Yolumuz yine Isparta Senir'e düştü. Niye? Ali abi var Senir'de. Senir'de Ali abi var, var olmasına da bu nasıl güzel bir muhabbettir. Göl manzarasına karşı oturmuş ninemle dedem. Eski bir ev. Efendim ahşap merdivenler büyük şehirlerdeki gibi değil. Girişte ayakkabı çıkar. Buralar böyle o çalı süpürgeleriyle süpürülür. Selamun aleyküm. Nasılsınız?
İyi işte. Ne iyi ne kötü.
İsmin ne nineciğim?
Benim mi?
Hmm.
Zeliha.
Zeliha.
Ha.
Senin adın ne dayıcım?
Süleyman.
Süleyman.
Evet.
Bu
Sen işe değil mi? Aman televizyonda neydi onun adı? Aklıma getiremedim. Ona benzettim.
kime?
O.
Boş ver ya hadi.
Ha.
Şoray'a mı benzettin?
Ha. Şuraya.
Şoray'a mı benzettin beni?
Ha.
E benim.
Öyle mi?
Benim.
Gördün mü şuraya gelin. Bir benzettim onu da öyle. Şuraya benzettim.
Doğru.
<laughs>
Yaş kaç anne?
seksen bir.
Sekizden bir.
seksen bir. Aynı yaşta mısınız dedeyle?
Ya.
Hayır. O benden büyük.
Üç yaş büyüğüm. seksen üçteyim ben.
seksen üç.
Evet.
Bu köylük yerde herkesin lakabı olur.
Öyle.
Sizin bir lakabınız var mı?
Lakab, lakabımız yani.
Lakabı ne?
Ha. Süslen Yusuf derler, Süleyman.
Süslen.
Ha, süslerin Süleyman.
Süslülerin.
Ha.
Soğan yemez demeyin de bilmez de yavrum.
Süleyman.
Ha. Adı sürü.
Soğan yemez mi?
Ha. Şimdi her yakaya sor. Süleyman da bilmez de. Soğan yemez derlerse, ha, soğan yemez dediler mi herkes bilir.
Süleyman çok tabii.
Yedi yaşındaki çocuk sana cevap verir.
Tanıştırayım efendim. Soğan yemez Süleyman amca.
Süleyman.
Niye soğan yemez diyorlarsa?
İşte çocuktan yemiyorsun.
Çocuktan yemem. Anadan doğmadan yemem.
Anadan dünyaya geliyorsun, yemiyorsun soğan.
Kızılderililerle kesin bir akrabalığımız var bizim. Soğan yemez e, Süleyman dayı. Sarımsak yediğinde ağzı kokar Şoray ben. Bu arkadaş da e, teke zortlatmasına e, maruz kaldığı zaman
Hani Ali'nin yanında olunca öyle biliverdim ben. Ali'nin arkadaşı. Değil mi?
arkadaşımız oluyor bizim.
Ha.
Siz e, evleneli kaç sene oldu acaba?
Dört sene askerlik yaptı, yirmi yaşında gitti.
Hesap et.
Hesap et.
O zaman dört seneydi askerlik herhalde.
Ha, dört sene.
Peki askere gittiğinde evli miydiniz siz?
Evli.
Evliydik.
Kaç yıllık evliyken askere gitti?
on dokuz.
on dokuz yaşında evlendiniz.
Evet.
Yaş seksen bir, altmış iki.
altmış iki senedir evlisiniz.
Tamam.
Evet.
Nasıl geçti altmış iki sene annem?
E işte iyi geçti. Çalıştık, işledik. E şimdi benim ayaklar kötürüm. Bunda göz görmüyor, kulak duymuyor.
Benim gözüm bir görmüyor, bir de alak bulak böyle dumanı görmüyorum.
Ha işte. Ha. İhtiyaç, bakıma ihtiyaç var.
Oturuyorum.
Soğan yemez Süleyman amca senin ayağın oluyor, sen de onun gözü mü oluyorsun?
Ha tamam. <laughs>
Nasıl tanıştınız, nasıl evlendiniz?
Ay Allah'a emir gelmiş, evlenmişiz. <laughs> Ne bileyim ya.
Yani görmüş de beğenmiş mi seni?
Tabii.
Sen nerede gördün de beğendin anneyi?
Ben gezmeye gittim. Bu Kucak'ta, Kucaklıdır yukarıda. Gezmeye gittim orada. Anam babam istedi. Ondan sonra gittik muayeneye Isparta'ya. Isparta'da tamam tanıştık. Nikahlandık Isparta'da.
Muayene ne oluyor?
Ha, muayene yani nikahlanıyoruz Isparta'da.
Ha sen nikahta mı tanıştın?
Evet.
Annen görmüş beğenmiş.
Ha.
İlk nikahta gördün yani.
Öyle.
E beğenmeseydin kıymaz mıydın nikah?
Ama <laughs> yoruyor, yoruyor bu bizi işte, biliyorum ya.
E belli olmaz galiba.
Yoruyor.
Seviyor musun annem adamı?
E sevsem hinden kendine için, tabii sevmesem durumu. Seviyorsun tabii. Sevmesem.
Kaç çocuk var annem?
Ah, onu sorma yavrum. Onu hiç sorma. O hep gitti o yanına. Yok, hiç yok.
Üç tane kız çocuğu öldü. Bir, te, bir tek kızım var şimdi.
Allah rahmet eylesin.
Şu karşı binada işte. Şu gördün, şu yan. Bir tek. Başka yok. Oğlan oğlan bir şey yok. Yalnız torunlarım var. Kızımın torunları var.
Şurayı.
Kim, kim demiş bilmiyorum da biri demiş ki bir gün herkes beş dakikalığına da olsa şöhret olacak. Televizyonlardan sonra. Kim söylemiş bilmiyorum. Belki Umberto Eco. Doğru. Bir gün gün gelecek herkes beş dakikalığına da olsa şöhret olmayacak belki ama televizyonda yer alacak. Yaş seksen üç, seksen bir bile olsa. Acık göl manzarası bakalım mı? Hı? Sonra devam ederiz be. Gel Eyüp gel.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.